Ortaköy'deyiz. Ortaokuldan arkadaşım olan Ceren'in evine geldik. Kendisi bir buçuk senedir bir gelin. Şimdi onun evini gezeceğiz. Nasıl ev döşemiş, düğünü nasıl <laughs> geçmiş, yeni gelinlere ya da ev kuracaklara tavsiyeleri var mı? Bunları öğreneceğiz. Gelin bakalım. Burası açılmayacak şimdi. Kaldım. Aa, açılıyor. Hiç zile basmadan giriliyor demek ki.
Ay zile basmadı.
Ama açıldı.
Olsun.
Ne demek olsun?
Adetten.
Hiç güvenlik yok burada. Gel. İçeriden de kıkır kıkır sesleri geliyor. Ay kim geldi diyor.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Hiç beklemiyordum. Çat Kapı programımıza hoş geldin. <laughs> Ne haber?
İyiyim, sen?
Merhaba köpek.
Çok teşekkür ederim.
Ev sahibime teşekkür ederim.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
<laughs> Zeynep.
Gözüküyor. İlk çekimimden iki kamerayla çalışıyorum. Bir numaralı kamera bu. İki numaralı kamera bu taraf. Biri ablam, biri kankam Sinem. Çok eski arkadaşlarımdan biridir. Onun evini gezeceğiz.
Evet.
Hadi bakalım gezdir bize evini. İlk video.
Evet, nereden başlayalım?
Bu arada ilk video. Hani o yüzden hani ben de
Evet, ben de biraz heyecanlıyım. Hiç alışık olmadığım bir durum çünkü.
ben de heyecanlıyım ve yaz ayında olduğu için şu an çok terli.
Senin için bütün klimaları açtım ama hiç merak etme.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım evini gezelim. Buyurun. Nasıl şu sofra hemen bir bakılsın. Kendisi bir gelin olarak tabii ki de yemekteyiz'e bağlamış. Yani kime, hangi geline bunu desem böyle yapıyorlar biliyor musun?
Dayanamıyorum, ne yapayım?
Diyorum ki hani abartmayın diyorum ve böyle hani iki üç çeşit at ortaya diyorum. Böyle birden bir sürü şey.
Ve ben sana hatırlıyor musun ne dedim? Hiçbir şey yapmayacağım. Direkt gelin, direkt çekime başlarız falan dedim.
Kurdelen yok.
Evet, işte o bardakları değil mi koysaydım keşke.
Ya bir normalde bunlar böyle durmuyor herhalde. Değil mi?
Tabii ki onlar size özel.
Bunlar bana özel. Ee, elbiseme de uydu.
Aynen.
Aferin Ceren. Çok güzel olmuş. <laughs> Biz bunları şimdi yemeyeceğiz. Şimdi bence biraz oturalım.
Tamam.
Biraz konuşalım, sohbet edelim. Geçeriz zaten.
Peki.
Kameramanlar arkadan sanki ağızlarına falan atıyorlar. Görmedim sanmayın.
Çok rahatsız oluyoruz.
Umarım, umarım görüntüde o haşır huşur şeyleri çıkmaz onların. Birazcık seni tanıyorum. Ben seni tanıyorum ama tabii ki de YouTube alemine de biraz tanıtalım seni.
Evet, aynen. Evet.
Ne mezunusun, ne iş yaparsın? Çok kısa bir bahset.
Tamam. Ee, özel bir firmada insan kaynaklarında çalışıyorum.
Bir İ K kendisi.
İşe alım yapıyorum. Ee, psikoloji mezunum, Bahçeşehir Üniversitesi'nde okudum. iki bin on dört yılında mezun oldum.
Evet.
Ee, onun dışında şu an evlilik hayatı içerisinde. <laughs>
Hala çalışıyor. Yani şu an aslında bir çalışan gelin evindeyiz.
Evet. Evet.
Bence bu iki katı zor. Yani bilmiyorum.
Ya evet, öyle bir durum var ama hani evimin, evime yakın olması büyük bir avantaj. Yani evet, aynen.
Ha evet, iş yerin sana çok yakın.
Çünkü hani eve de zaman ayırabiliyorum.
Bunlar çok sıkıcı muhabbetler. Nasıl tanıştınız Ceren? Hadi anlat bize.
Nasıl tanıştık şimdi? O biraz... <laughs>
Vallahi bilmiyorum, anlatacaksın artık.
Tamam, anlatayım. Şimdi şöyle oldu. Eda'yı zaten tanıyorsun. Benim çok yakın arkadaşım Eda da.
Benim de arkadaşım ama ben bir hayrını görmedim. <laughs>
İşte Eda'nın bir arkadaşı vesilesiyle işte benim resmimi Instagram'dan görüyor, beğeniyor ve bir ortam yaratmaya çalışıyorlar. Eda da beni bu ortamın içine atıyor o gün.
İyi falan.
<laughs> Ve orada biz birbirimizi görüyoruz. Ama ben tabii hiç tanımıyorum. O zaten bilerek gel- geliyor ortama. Sonra hani numaramı falan istiyor ertesi gün. O şekilde.
Anlamadın mı?
Hiç ben Sercan'ı tanımıyordum zaten.
Hayır ama mesela tamam tanımıyordun da hani oturma düzeni falan böyle tesadüfi falan mı oldu böyle hani?
Yok, onu biraz ayarladılar. Ben oturuyordum.
Ama sen anlamadın değil mi?
Ay sen de yok, hiç anlamadım ben. Sıcakkanlı bir çocuktur Sercan. Biraz sürekli konuşmaya başladık falan, böyle bir muhabbet, sohbet.
Zaten Sercan gözünü dikmiş yani. Sercan çok sıcakkanlı çocuk.
dört beş gün sonra da zaten şey yaptık, hani e, yemek olayına girdik.
Nasıl evlenme teklifi etti?
Evet. O şöyle oldu. Ya biz zaten Eylül sonunda çıkmaya başladık. Aralık'ta yılbaşına doğru falan evlilik teklifi etti.
Bayağı hızlı.
Bayağı oldu. Üç buçuk ayda falan. Bana bir gün şey dedi. Ya yemeğe gideceğiz tamam ama hani bugün çok güzel giyinmeni istiyorum dedi. Bu akşam özel bir gün.
Yine mi anlamadı?
Anladım. Bunu anladım. Bunu itiraf edeyim yani dürüst ol- olayım.
Bu anlaşılır yani.
Bunu anladım çünkü hani diyor ki ben smoking giyeceğim diyor bana. Hani sen de böyle düğüne gider gibi giyin. Ben tabii anladım yani burada. <laughs> Geldi, indim aşağıya baktım gerçekten smoking giymiş falan böyle. Hani ciddi ciddi işte Pera Palas'a götürdü. Zaten Pera Palas'ın bizim için ben zaten ona hep anlatıyordum işte ben çok seviyorum tarihi falan filan. Herhalde oradan yola çıkmış. Orada bir salonu kapatmıştı. Upuzun bir masa koydurtmuş. Oraya böyle şey balonlarla resimlerimiz bütün salonda.
Romantik çocuk.
Bayağı güzeldi. Girdiğim zaman şok olmuştum zaten.
Gerçekten şok oldum değil mi? <laughs> Zaten teklifi bekliyor.
<laughs> Hayır hayır şey olarak hani ay ortam olarak şok oldum.
Ortam olarak. Ha.
Yoksa biliyorum hani ne olacağını. <laughs>
Şey falan diyor musun? Eee Sercan bir şey demek istiyor musun?
Aynen.
<laughs>
Gideceğiz hadi falan diye. Yemek faslı vesaire. Sonra bir baktım işte eğildi, yüzüğü çıkardı. Hani ben hayatım bundan sonraki dönemlerimi seninle birlikte geçirmek istiyorum. Benimle evlenir misin dedi sonra.
Ya. Sonra hemen.
Sonra yüzük takıldı. Sonra dedi.
Ne evet demedin mi? Sonra yüzük tamam falan.
Ay, aynen tamam peki tak falan.
Zaten bunu bekliyordum amma uzattım falan. <laughs> Ben düğüne katıldım.
Yok. Evet.
Ama düğün kaç kişilikti bilmiyorum. Çok
Yani üç yüz elli yoktu.
var mıydık o kadar?
Yoktu. üç yüz kırk falan.
Ve çok eğlenceli bir düğündü.
Ya değil mi?
<laughs> Ama tabii ben ne yapıyorum? Ben süsleniyorum, kuaföre gidiyorum.
<laughs>
Gayet katılıyorum. Bitiyor benim için. Ama sizin için öyle olmuyor.
Evet. Bizim için gerçekten çok yorucu bir süreçti.
Ne kadar sürdü hazırlık?
Ee, biz Mart'ta tamamıyla başla-, başladık hani hazırlanmaya. İşte zaten üç ayda Hani her şeyi hazırladık. Ya benim çalışmam çok, ya üç ay çok rahat yetti hani.
Üç ay yetti mi? Ya çünkü mesela hani başkaları falan şey söylüyor. Şimdi hani üç ayda hiçbir şey yetişmez işte gelinlik var bilmem ne.
Yok, her şey yetiyor. Çünkü zaten sen yapmıyorsun. Her şey bir, bir sen, sen fikirlerini ve istediğin şeyleri söylüyorsun yani.
Ama senin gelinin dikildi.
Evet, dikildi.
Ne kadar sürdü dikilmesi?
Ya benimki iki ayda falan yani. Her gittiğimde başka bir şey çıkıyordu. Dedim ki nasıl yetişecek falan ama bir anda çıktı.
Gelinliğin Tuana'ydı.
Evet, Tuana Büyükçınar yaptı.
Çok güzel bir gelinlik. Ee, iki ay sürdü.
İki ay sürdü, evet.
Ama o zaman sen direkt yüzüğü taktın, ertesi gün Tuana'yı mı?
Ya ama yok zaten hani aralık oldu.
<laughs> Bana gelinlik lazım yeminim.
Şubat'tan sonra biz direkt zaten hazırlıklara başladık. Hani organizasyondur, işte, e, gelinliktir bilmem ne falan öyle şeyleri, balayı falan filan onlara başladık ama çok rahat yetiştik yani.
Balayına nereye gittiniz? Ben
Bali, Singapur. Kesinlikle tavsiye ediyorum Bali.
bence çalışmaya devam ederek çeyiz yapmak dünyanın en zor şeyi.
Evet. Ya çok zor, çok zorlandım zaten.
Ev düzüyorsun.
Ben sürekli böyle şey hani erken çıkıyorum, gidiyorum, izin alıyorum ama Evet evet ya zaten ben hani başlarken bu işe söyledim hani bakın böyle böyle evet.
Ama iyi, en azından izin falan koparabilmişsin. Aklınızda bulunsun, ben kocayı bulursam gidiyorum.
Ya, <laughs> ya öyle demedim ama.
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim, sen kına yapmadın.
Ben kına ya ya hayır pişman değilim.
Pişman mısın?
Ay köpük gıdıklıyorsun. <laughs> Ben hep şey diyordum, bekarlığa veda yapayım böyle kız kıza. Güzel ve keyifli geçti o da yani. Hani güzel, zaten her şeyi Selay organize etti.
Evet.
Selay olmasa da en büyük destekçim.
Selay. Bir Selay'a dönüş yapar mısın?
Lütfen. Yani beni bu süreçte herhalde idare eden tek insan yani.
Burada alkış efektleri.
Hani
Peki organizasyon olarak kimle çalıştınız?
A kırk altı ile çalıştık yine.
Yine aynı gelinlik gibi.
Evet evet. Ben zaten hani kesinlikle çok memnun kaldım.
Memnun kaldın mı?
Çünkü gerçekten çok yaratıcılar, hani, e, bir kere ürünleri kullandıkları her şey çok kaliteli. Yani bu benim için çok önemliydi zaten. Böyle kaliteli duruyordu yani. Hani zaten beni cezbeden oydu A kırk altıda.
Evet. Iniyorsun, zıplıyorsun ki en çok kendi şeklini değiştirenlerden biri bendim.
Aynen. <laughs>
Zıplamaktan ter içinde kalıyorsun ya, yani o saç makyaj hiçbir şey kalmıyor. Şöyle makyajın gram oynamamıştı. Yani çok iyi dayandı ki makyajda da Hamiyet vardı.
Evet. Evet, evet. Evet, Hamiyet Akpınar yaptı. Ondan da çok memnun kaldım zaten.
Ondan da memnun kaldım.
<laughs> Çok iyiydi.
<laughs> Çok güzel görünüyordu.
Ama şey yapabilirmişim mesela, ben prova yapmadım. Hani ya saçta da yapmadım açıkçası, makyajda da yapmadım.
Hmm.
Ben hani herkese tavsiye ediyorum. Kesinlikle çok önemli bir şeymiş.
Yapsın.
Bunu anladım.
Stres mi yaşadın?
Ya stres yaşamadım. İstediğim gibi oldu. Çok takmadım ya. Hani bir şey olmaz. Hani olsun. Yapsın. Artık hani böyle bayağı sıkılmıştım. Hani çünkü işle yürütmek çok zordu o zamanda benim için.
Hı hı.
Gerek yok provaya falan oldum ama, e, gerçekten önemli bir şeymiş. Yani yüzünü tanıması. Ben Hamiyet'e zaten kendi fotoğraflarımı gönderdim ilk başta. Makyajsız çek.
Tanı bunu. <laughs>
Aynen. Yok ben göndermedim. Kendi istedi zaten hani şey olarak.
He.
Gönder dedi. Gönderdim falan hani ama yine de yapılması gerekiyormuş. Saç için de aynı şey geçerli.
Ama o isimler şey oluyor artık. Onların işi bu olduğu için hani zaten her yüz tipini biliyorlar yani.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Hani o, O yüzden hani bilmiyorum, tabii ki de prova olursa belki seni rahatlatmak adına hani kafanda daha hayal etmen açısından belki daha yararlı olabilir ama hani onlar zaten biliyorlar yani.
Hı hı. Evet.
O açıdan sonuç güzeldi.
Evet, evet. Aynen. Hani çok profesyoneldi hepsi.
Sonuç güzel.
Evet, evet.
Evden çıkış elbisen. O neredendi?
A, o davet çok elbisem yoktan kiraladım. O da çok beğendiğim bir elbiseydi.
Ki o çok güzeldi.
Bayağı güzeldi.
Sana çok yakışmıştı o.
Evet, beğenmiştim onu.
After party elbisen de öyle.
O da kiralık bu arada.
O da değil mi kiralıktı?
O da davet çok elbisem yoktan kiralandı.
Onu da öneriyorsun. <laughs>
Evet, onu da öneriyorum. Ben zaten davet çok elbisem yok. Hani beğeniyorum yani gerçekten çok güzel elbiseleri var. O yüzden beni bu süreçte de hani kurtardı en azından.
Bana mantıklı da geliyor çünkü genelde hani o şey after party elbiseleri de tabii gelin şeyi olduğu için işte heh, o açıdan yani saçın.
Ya çok ağır oluyor ve bir daha giymeyeceğin şeyler oluyor. Saçım, eee, Etiler'de Toni and Guy'da Salih yaptı. Hani özel günlerde hep tercih ettiğim birisi. O yüzden de buradan hani şüphesizdi zaten hani güzel yapacağım. Evet.
Müziğiniz çok iyiydi sizin. Hatta ben o düğünden çıkarken şey falan demiştim hani müziğin hani öğrenmem lazım kim?
Mix müzikle çalıştık.
Değil mi?
Ee, orada Emre miydi D J? Evet, Emre diye hatırlıyorum. Yanlış olmasın. Benim için müzik çok önemliydi. Ya çünkü gerçekten mesela düğünlere gidiyorsun bazen gerçekten müzikler benim şeyimi düşürüyor.
Çok önemli.
Mesela hiç eğlenmiyorum, kalkmak istemiyorum ayağa. O yüzden Sercan'la sürekli toplantılara gittik işte. Şunu istiyoruz, bunu istiyoruz.
Benim playlistim çok karışıktır. Hepsini severim ama bence düğünde o önemli olan şey o değil yani. Hani onun ayarını vermek.
Zaten Emre bize şey demiş, hani tamam siz bunları istiyorsunuz ama biraz ben ortama da şey olacağım. Yani biri gelir bir şey, çünkü mesela çok oluyor düğünlerde. Misafirler gidiyor D J'nin yanına, niye onu çalmadın ya falan yapıyorlarmış.
İstek falan olanlar kitliyorlar değil mi?
İstek oluyor. Hani ben de evet tabii canım, hani onlara ayak uydur tabii ama hani halaya çok girme.
Şey, istek olan olursa sakın onu dinlemeyeceksin. Sadece gelip bana soracaksın.
<chuckles> Ya şöyle, Sercan dedi ki halay isteyen olursa bana gönder.
Öyle şeyler, öyle şiretlikler yaptın mı? <laughs> Alın bunu, alın bunu.
Aynen. Bunu hemen dışarı at.
<laughs> İstekte bulunmuş insanların ortadan yok olduğunu gördük mü acaba? Böyle şeyler olmuş olur, ben fark etmedim öyle.
Bir anda bir kesim gitti.
<laughs> Dans dersi aldınız mı?
Aa evet, onu da Hande Kayacık'tan aldık. Ee, ve hani ilk ulaştığımda şey dedim kendisine, hani bizim, e, iki ayımız var ve hani hemen başlamamız lazım falan. Diyor ki iki ay var daha ve ben sadece size dört tane ders vereceğim falan oldu.
Bayağı vaktiniz var.
Ben nasıl yani dört derste biz dans etmeyi mi öğreneceğiz falan diyorum. Bayağı garip gelmişti o zaman.
Zor muydu? Bana da böyle sanki şey gibi geliyor. Çünkü ben de hiç öyle dans etmediğim için.
Hiç zor değil, hiç.
Ya bir saat mi oluyor bir ders, nasıl oluyor? Bunları gerçekten bilmiyorum.
Ee, bir saat sürmüyordu sanki. Yani kırk, kırk kırk beş dakika falan.
Onları böyle şey oluyor musun birden? Şimdi herkes sana bakıyor, ışıklar bilmem neler falan. Hani adımımı hatırlamayacağım, dans edebilir miyim?
Ya aslında çok enteresan. Ben evet ondan korkuyordum ama oraya gidince böyle bir güven geliyor. Çok enteresan bir şekilde.
Neden? Basmış nikah, almış soyadı, bulmuş kocayı, evlendim ben şimdi bir dans edeyim.
Aynen, şimdi siz göreceksiniz.
<laughs> Orada.
Ve ışıklar işte herkes gidiyor, bütün ışık.
Demek ki sen ışığı bekliyormuşsun. Işığı üstüne şey yaptın ha.
Aynen, sahne benim falan.
Hadi biraz evi gezelim. Hadi bana evi gez.
Hadi.
Bir şey söyleyeceğim. Kime yaptırdınız mobilyaları?
Ya eskiden beri hani annemin tanıdığı bir marangoz. İsmini bilmiyorum hani şirketin ismini tam olarak. Sadece Salih. Yani ulaşmak isteyenler bilir.
Salih ulaş.
<laughs> Hani isim yok.
Bana söyleyin. Ben Ceren'e sorar, böyle uzun bir işlemle artık telefonu yer.
Aynen.
Sa- Salih Usta yaptı yani.
Evet, Salih Usta yaptım ama her şey model olarak zaten hani resim olarak gösterdi.
Yalnız güzel yapmış Salih.
Yaptık yani aslında.
Bunlar o zaman hepsini Salih Usta yaptı.
Evet evet aynen onların hepsi.
Gayet güzel görünüyor. Hepsi Salih Usta bunlar da.
Evet evet aynen onları resimde hani gösterdim ve aynısını yaptı.
Salih Usta. Bayağı.
Ee, bunu Mudo'dan aldım.
Ha bu da da.
Mudo Store aynen.
Yalnız renkleri falan çok güzel olmuş.
Evet evet yani zaten bu renklerde bir şey istiyordum.
Bunları şey yaptı sonra falan mı ekledim bunları yoksa?
Evet aynen bunu sonra ekledim. Hani böyle bir renk katsın. Seviyorum böyle bir köşenin renkli olması hoşuma gitti.
Güzel olmuş. Mimarla çalışmadınız o zaman.
Hayır çalışmadım. Tamamıyla annem ve benim zevkim diyebiliriz hatta.
Direkt.
<laughs> Arada da Sercan'ın zevki.
Sercan'a kimse söz hakkı tanımamış.
Annem ben Sercan.
Diyor ki arada da Sercan'a tabii danıştık. Mesela o şunu seçti, biz de dedik ki tamam bu olsun.
Ama yani ben daha çok sonuçta haşır neşirim bir şeylerle. O yüzden.
Bence de o yüzden önce gelinin sözü daha önemli.
<laughs>
Damatlar peki. Peki hayatım. Avize de burada.
Avizemiz de Mudo'dan.
Gri, mavi şeyler.
Evet.
Nereden buldun bunlar?
Ee, bunlar e, Bebek'te Sorel, yanlış yine yanlış olmasın ya Sorella ya Sorelle. Tam olarak çok, evet ben de çok beğenerek ve çok severek aldım onları.
Çok yakışmış yani evinin tarzına falan çok yakışmış. Güzel, devam edelim. Burada da hiç açabileceğim çekme... Ah, gizli çekmece var burada.
Evet orada bir çekmece var. Çok anahtarlar.
Anahtarlar, gözlük vesaire.
Evet aynen öyle şeyler var.
İyi, hadi bakalım. Böyle karıştıracağım.
Evet.
Mutfak. Bence bu çok güzel. Bu kapı. Bütün kapılarınız böyle mi?
Evet.
Yok değil.
Yok hayır sadece mutfak.
Sadece mutfağa özel.
Mutfağın böyle olması iyi ama.
Hadi gelin mutfağa gelin. Ev komple uyum içinde. Yani sanki bir şey söyleyeyim mi? Ben hani direkt bilmeyerek girdiğimde şey gibi düşündüm. Böyle mimarla çalışmışsınız gibi yani.
Gerçekten mi? Yok.
Öyle duruyor. Hani her şey o kadar böyle uyumlu, güzel olmuş ki yani.
Biraz evin renkleri ve tarzları da güzel ya Aysun. Hani bence o yüzden de olabilir.
Evet, olabilir. Yani şey peki, e, dolabını, dolabını açayım mı?
Öyle. Açabilirsin.
Bu kız hiçbir şey yemiyor. Bence dolabı boş. <laughs> Hazır mısın?
Boş değil o.
Gel.
Mısırlar. Bunu Sercan yiyor.
Mısırlar. Sercan, tabii ki de yalnız Sercan yiyor, sen yemiyorsun.
Yani arada Diyorum ben de.
Yemiyor. Ben size söyleyeyim, bu kız hiçbir şey yemiyor. <laughs> Zaten ne kahveler var, hiçbir şey yok ki.
Evet, yani çok bir şey yok.
Bayağı şey, yoğurt var, sular var, incir, meyve, soğan. Bunlar ne? Bunları bize mi sunacaksın?
Hangisi? Evet.
Çünkü onları siz yemezsiniz, onları Aysun yer.
Hatta onları dışarı çık.
Zeynep kamerayı bıraktı, arkadan neymiş o, ne yiyoruz diye bakıyor.
Bunu ben
Of, bu, gur,
Göster.
götüreceğim masaya.
gurmenin mi bu?
Pelit, pelitten almış. Mutfakla aran var mı yok mu?
Yani ben yemek yapmayı çok seven bir insan değilim.
Dökül. Ama yemeği de sevmiyorum, yapmayı da sevmiyorum.
Yani yemeği seviyorum.
Temiz iş.
<laughs> Gerçekten hiç aram yok mutfakla.
Yemeği kim yapıyor?
Yani Sercan'la birlikte yapıyoruz ve genelde zaten hazır şeyler yapıyoruz. Yani hazır derken şey, e, ne bileyim köfte olur buzlukta, onu çıkarırız.
Pratik. Ama zaten ikiniz de çalışıyorsunuz yani.
Evet, aynen öyle.
Bunlar nasıl açılıyor?
Sonra...
Kırar mıyım sizce?
Hayır, evet öyle. <laughs>
Yani. Bir şey söyleyeceğim, bu dolapları da mı yaptırdınız? Ha, hepsi vardı.
Hayır, hayır, hepsi vardı.
Bunların hepsi vardı.
Tabii tabii hepsi.
Yardımcım var mı?
Yardımcım şöyle var, haftanın iki günü geliyor. Onun dışında yok ama her şeyimi yapıyor yani haftanın iki günü. Hafta içi geliyor.
Siz ikiniz hallediyorsunuz diğer.
Evet, aynen ama...
Çünkü zaten iki kişisiniz olsanız ne olur? Gayet halledilir yani.
Aynen öyle. Evet.
İyi hadi güzel. Peki bir şey söyleyeceğim. Hadi bunu da sorayım.
Evet.
İyi misin? <laughs> Sakın eve zarar vermeyin, sigortamız yok.
Kameraman düştü.
Sakın. Hani az yaptığın şeylerden en güzel neyi yapıyorsun?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Hiçbir şey. Neyi mi?
Lazanyam güzeldir.
Oo. Hadi.
Bak bir gün tabii ki de.
Yalnız Seray da içeriden yönetiyor.
Öyle yemekler gibi.
Çökertme diye bir şey geldi içeriden.
<laughs> Yani çökertme de güzel yaparım diyorlar yani hani ama
Çökertme. Lazanya. Yalnız yemek yapmıyorum diyen kıza bakar mısın? Lazanya yapıyorum.
en zor yemekleri yapıyorum.
Çökertme mi? Evet, bayağı gayet yapıyorsun.
Ya çünkü klasik hani makarna falan demek, onlar çünkü herkes yapıyor yani onunla ilgili bir yani hani
Kızım makarna ne yapacaksın? Makarna bekar işidir. Biz yapacağız makarnayı. Tabii ki de çökertme yapacaksınız. Yani evlenmişsin o kadar. <laughs> Misafir e, tuvaleti var bir tane.
evet.
Küçük. Tamam. Çok güzel kokuyor. Lavantadan mı geliyor onlar? Kokulu mu onlar?
Hayır, şey sağdaki
Evet, harika kokuyor. Bilmiyorum, bu kapı ne?
bu kapı şey yok girebilirsin.
Ben de girmiyorum, soruyorum. Gireyim mi?
Ee, çamaşırhane yani burada bir ayakkabılığımız var. Çamaşır.
Ayakkabı dedim, ben açarım. Sercan'ın ayakkabıları çıkmayacak herhalde. Kimin Ay seninkileri göster bana.
E, ikimizin de var.
Ne yapayım ben Sercan?
Ay.
Aa, güzel o bütünleri hemen gördüm şuradan. Ee, bu hep böyle mi duruyor yoksa bana özel mi yapıldı Ceren'cim?
Hayır, hep böyle. Hep böyle burası. Çok düzenliyimdir bu konuda.
Biliyoruz, burası ne?
Buraya gerek yok ya. Niye ki?
Bu oda boş. Bebek için ayrılmış bence bu.
Hayır.
Ya bebek odası.
Vallahi hayır.
Lütfen sessiz olun, bebek uyuyor tablosunu şurada görebiliyorum bile.
Burası Sercan'ın böyle takıldığı.
Sen, tabii ki de Sercan'ın takıldığı oda bebek odası olacak.
Yani.
Gerek yok. Böyle her şey dönüşebilecek bir oda, alan.
Aynen öyle. Evet, burası giyinme odamız.
Sercan'ın bölümü sadece şu kadar.
Aynen. Ha bir de burası, onu da.
Tamam, iyi iki taraf vermişsin.
Evet evet aynen şöyle benim.
Bunları da mı Salih Usta yaptı?
Evet evet hepsini.
Salih Usta harika vallahi. Ne elbisesi gösterecektin bana demiştin.
Ay ne evlilik teklifi de giydiğim.
Evlilik teklifi elbisesi. Kızlar, <laughs> evlilik teklifi mi alacaksınız?
Evli, evlenecek olan kızlar ekran başına.
Eğer evlilik teklifi alacaksan ne giyersin?
Muhakkak. Aynen.
Evlilik teklifi alacak kızlar.
Evet.
Bol pullu payetli.
Aynen.
Bunun parlaklığının sebebi taşına uysun diye mi canım? Tek taşına.
Hayır, böyle ilk görüşte bir hoşuma gitti.
Yani tabii bu biraz yine normal bir akşam yemeğine abartı olabilir ama hani giyse de çok şey olmaz.
<laughs>
Tam böyle aslında ara bir elbise bulmuşsun.
Evet.
Aferin ha. Çünkü şey olabilir yani, düşünsene. Te- teklif edecek gibi düşünüyorsun ama ya olmazsa?
Ya hani çok çok abartı. Aynen. Evet. Bak bunu da birinci yılımda giydim.
Hepsi pullu payetli farkında mı?
Ay evet, hepsinde pullu olması.
Kız kokoş biraz. Ama sen hep kokoştun. Ortaokulda da öyleydin, <laughs> kokoştun sen.
Aynen.
Ben biliyorum seni. Her şey pullu payet. Resmen şey yapmışsın, çocuğa sinyal. <laughs> Çocuğun gözü boyanmış. Ee, kıyafet seçimlerinden bunu görebiliyoruz.
Ay.
Bu da böyle aradım böyle patlayan nasıl olabilir? Yani hepsini bozuyorum ben.
Karıştırıyorum. Yani hani hepsi bozuluyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
<laughs> Aynen öyle.
Sonra dönüp hepsini tek tek düzenliyorsun.
Evet, çok zor oluyor gerçekten.
Aysun geliyor.
Bak buradaki kutumuzu gördün mü?
Görmedim.
Ceren Sercan kutumuz.
Aa, ne bu, şey mi?
Ya böyle bana yazdığı şeyler falan.
Aşk mektuplarını bulduk. <laughs> Ne var burada?
on birinci ayımız böyle bir sene boyunca çünkü bana bir şeyler yazdı.
Ya sizi romantikler. Bak bak mesela şeyler var.
Yani.
Nereye gitmişsiniz? Kuala Lumpur, bu şey balayı işte.
Heh, Kuala, evet aynen.
Singapur. Vallahi her şeyi saklamışsın ha. Aa bak Roma var.
Evet. Evet, Roma'da var.
Fiskalık var. Şey mi bu ne?
E onu göster.
Hayır hayır. E, aile cüzdanında bu resmini mi kullandı?
<laughs> Evet.
Aşk mektuplarını okumayacağım çünkü bunlar özel şeyler.
Evet, aynen.
Bence okumayayım bunları. Biz burada bekar kızlar olarak <laughs> ağlamayalım. İşte bak ne kadar doğru bilmiyorum ama e, eniştemiz spor yapıp e, kendi fiziğine özen gösteren bir eniştemiz. Aferin. Çünkü neden? İşte eşe eşe bakmak dedikleri bu oluyor. Hani öyle hopur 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 yedirip göbekçik yapıp öyle her gün şeyler, poğaçalar yok.
Evet, aynen öyle.
Protein barlarla fit bir enişte.
Evet.
Beraber spor yapıyor musunuz?
Ya ben spor yapmayı sevmiyorum birlikte.
He.
Ya çünkü benim her yerim dağılıyor ve ben onu görmesini istemiyorum.
Haklısın. Çok haklısın.
O ter bilmem ne yani böyle hoşuma gitmiyor.
Ben bence de. Çünkü ben ben de spor yaparken yani
Bence çok zevkli ya.
Ne zevkli.
Eşle şey yap, yapmak.
Partnerinle spor yapmak bence.
Ya bilmiyorum.
Ama şöyle bir şey var Selay'cığım, yani sen şeklini değiştirmiyorsan mesela bak Sinem de terlemez ama ben before after.
Ben, ben de öyle.
Beni hani şey...
Ama sonuçta yani durduk yere terlemiyorsun.
Buralarımdan terler akıyor.
Spordan dolayı terliyorsun.
Ya ama yine de bence o halimi görmesini istemiyorum yani.
Gerek. Peki şey yapıyor musun o zaman? Hani o halim görsün sen uyandığında hani hemen günaydın hayatım diye gözünü açmadan gidip aldığını falan <laughs> sürme hallerin var mı?
O kadar değil. O kadar değil.
Dur, dur bakma bana Sercan makyajsızım falan. Çünkü var öyle insanlar varmış.
Yok o kadar değil. Evet evet var var.
Hani makyajsız eşini görmeyen insanlar falan varmış.
Aynen aynen. Evet, evet o kadar değilim ya. Gerçekten abartım.
Zaten kız güzel, makyaja mı ihtiyacı var yani?
Ay teşekkür.
Hiç gerek. Ayrıca kirpikleri kendi kirpikleri takma kesinlikle değil, çekebilirim falan yani.
Gördün.
O kadar harika kirpikleri vardır.
Zoom. Ya.
Selay'ın kirpikleri de öyledir. Ailede genetik. Yatak odası girelim mi? Hadi girelim.
Evet tabii ki de.
Gerçekten evin her tarafı uyumlu. Ve her tarafta ayna var. O yüzden bol bol kameramanları gördüğünüzü düşünüyorum. En eksik oda burasıydı ilk girdiğimde. Ya bir yatak vardı.
Aa, olabilir. Evet evet.
Ayna falan evet vardı ama mesela şunlar falan şu... Bir de bence halı çok değiştirmiş odanın şeyini.
Aynen aynen yeni geldi. Ya halı zaten böyle bir tam bir yatak odası tarzı veriyor. Ben çok seviyorum yatak odasında halı.
<clears throat> Bu C S'ler şey bir şeyde kullanın.
Ya şey bizim e, sözümüzde kullanıldı böyle masada ve ben bunları atmak istemedim.
Aa, çok güzel olmuş ama çok güzel olmuş.
Böyle buraya bir dekoratif bir şey yaptık. Ne?
Bunları da mı Salih Usta yaptı?
Evet evet bunları da, burayı da.
<laughs> Salih Usta'nın yaptığı her şey böyle şey yapasım var.
Aynen.
<laughs> Dokun.
Bu aynayı da o yaptı.
Buranın bence açık olması çok ferah olmuş.
Evet evet çok ferah orası aynen.
Ebeveyn banyosu. Burası benim alanım, makyaj. <laughs>
Tabii senin makyaj masanın yanında Aysun.
Aa lütfen.
Bunlar hiçbir şey.
Gayet yeterli bu ışık makyaj için. Ki şu an gözümün altının aktığını görüyorum. <laughs> Burada bu kadar insansınız. İki kameramanla geziyorum. Bir kişi de demiyor ki gözün akmış. Teşekkürler ya. Yalnız her tarafta küçük aşkçık şeyleri var.
Galiba.
Bakar mısın?
Aşkçık.
Aşkçık şeyleri, eşyaları. Ceren, Kalp, Sercan.
Ay o bekarlığa vedamdaydı. Böyle ay adı yok.
Adı var mı bunun? <laughs> Cerser.
Cerser.
Adı Cerser'miş. İlk aldığı şey mi?
Evet evet bir şey yazı yazmıştı çok uzun ve bana ilk yazdığı şey. Birinci ayımızda aldı bunu.
Ay.
Evet.
Kameramanım gel. Bak buna çok iyi diyorlar. Gigi Hadid şey serisi.
Ay evet ben ondan çok memnunum.
Tavsiye ediyor musun primer?
Evet evet çok güzel o.
Şey bu tinted değil mi şey? Hmm, sadece bir renk veriyor.
Kontür gibi şey yapıyorum ben genelde böyle.
Makyaj koleksiyonunu inceliyorum. Aa bak allık bunlar.
Ya çok makyaj meraklısı bir insan değilim. Hani beni kurtarsın yeter diye bakıyorum. Kendi çapımda.
Yani bu, burada bir şey söyleyeceğim. Burada niye boş bir çerçeve?
Ay ona resim bulamadım. O yüzden oraya koydum.
Şunu şöyle koyayım. Ee, çer şey resmi buldun aslında sen, çerçeve biz.
O bana bir de Eda'nın hediyesi.
Eda hediyen makyaj masasından çıktı.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, ben ona resim boyutunda resim bulamadım diye koymadım yani.
Bu gayet kullanışlı şeyler. Huda Beauty'nin şeylerinden memnun musun?
Ay evet, çok inanılmaz kalıcı.
Gerçekten mi? Ben bir sıktım.
Çok olmazsa olmazım zaten şu pembe yuvarlak parlatıcım.
Ha şu. E O's'lar.
Evet yani o on, ben onsuz dışarı çıkmıyorum.
Bu da düğününüzden bir şey sizin.
Aa evet, masa kartları şey.
Peki niye sekiz ve yirmi dokuz? yirmi dokuz.
Ya bir anlamı yok. Ama sonradan fark ettim, yirmi dokuz bizim e, tanıştığımız gün. İlk yemeğe çıkış günümüz.
Aa, sekiz ne? sekizin de bir anlamı yok.
sekizle ilgili bir anlamı yok.
Sonsuzluk. Sonsuza kadar birlikteyiz.
Aynen.
Okey, tamam.
Aa.
Buraya gidelim. Burada ne var?
Gelinliğim var şurada ama ay biraz arkada gel.
Aa, bak bunu soracaktım ben.
Kışlıklar var.
Gelinlikleri nasıl muhafaza ediyorsunuz?
Ay vallahi ay çok arkadaylar.
Onun için de mi arkada? Sen emek emek yap, dik, ondan sonra böyle kalıyor ama ne yapacaksın ki?
Vallahi.
Yapabilecek hiçbir şeyin yok.
Ay orada çok arkada yani.
Tamam.
Bildiğim böyle şey olarak asıldı. Hani bütün olarak asıldı ve böyle döndürdük altına, öyle oraya koyduk yani.
Ve kaldı. Mecbur ya.
Aynen.
Bir de burada duş var, şey değil mi?
Evet.
Orası da tuvalet.
Hı hı. Evet, aynen öyle.
Şey, otel şey gibi olmuş, çok güzel olmuş.
Değil mi? Ben bu konsepti çok beğeniyorum.
Ve bence evlenince şu privacy, şu özel alan çok önemli bir şey.
<laughs> Evet evet tabii tabii aynen aynen böyleydi biz geldiğimizde.
Yani bunlar böyleydi herhalde. Proje böyleydi. Evimiz bu kadardı.
Evet, evimiz bu kadar. Rahat, pratik bir ev yani, çok pratik.
Ya bir de bence şey yeni sıfır bir ev olduğu için gayet kullanışlı, her şey düşünülmüş.
Evet, az aynen o zaten.
Çok güzel. Güle güle oturun valla.
Çok teşekkür ederiz.
İlk evimizde Ceren'leydik.
Evet. Beni ağırladığın için teşekkür ederim.
Biz... Ben teşekkür ederim.
Yani
Sen beni ekibimle beraber <laughs> ağırladığın için ben teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Bakalım bundan sonraki gelin evim neresi olacak? Bu ilk gelin evimde ama tebrik ederim.
evet, heyecanlı. Ben tabii heyecanlandım biraz konuşurken ama.
Gayet. Aa, hayır ya, bence ben senden daha çok heyecanlıyım.
<laughs> Görüşürüz.
Bye bye.